Mahşer gününde bir sınıf insan gelecek ki bunların dilleri ateşten olacak. Ve bu şekilde olmalarının sebebi ise dünyada iki yüzlük yaptıklarından dolayıdır. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Kim dünyada iki yüzlük yaparsa mahşer gününde Allah Azze ve Celle onun dilini ateşten yapacaktır diyor. İşte bundan dolayı dünyada iki yüzlük yapan insanlar hem dilleri ateşten olacak hem de iki yüzlükleri ile insanları kandırmış olanlar onlar gelecekler ve onlardan hak talep edecekler ve diyecek ki ya Rabbi, bunlar dünyada iki yüzlük yaparak bizi kandırdılar. Bugün biz onlardan hak talep ediyoruz diye Allah'tan isteyeceklerdir.